Mehdi'nin zuhurunun yaklaştığını söylediğinde inşallah diyor Mahmut Hoca. Ama son konuştuğunda e, çok sarih bir anlatımı var. Ben diyor Mehdi'yi göreceğim inşallah diyor sağken. <laughs> Mahmut Efendi Hazretleri kendisiyle ilgili bir rüyayı gören birisinin açıklamasına diyor ki bu sevincim Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a biat etmeden ölmeyeceğimin müjdesidir şeklinde yorumluyor açıklıyor. Yani bir sevinç var efendi Hazretleri diyor. Bu bu sevincin sebebi diyor. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a bak Mehdi Aleyhisselam'a biat etmeden ölmeyeceğimi müjdesidir diyor. Yaşıyor diyor. Bak Mahmud Hoca çok yaşlı bir insan. Yani Mehdi'nin çıkışı baş göz üzerine demek. Buyurken evet. saat 11 sıralarıydı bir birisi geldi ayağıma böyle iç kısmına top ayağına vurdu. Vurunca gözlerimi açtım ben bir saçı sakalı elbisesi o da böyle nur böyle aydınlık. Buyurun dedim ne istiyorsunuz? Kalksana dedi yani. Ben de kalktım oturdum böyle şeyime. Dedi ki bu fıkıh çalışmasına başla dedi. Benim o zaman e, ta fakültedeyken rahmetli bizim Ruhi Özcan Bey'le kurduğum bir proje vardı fetvaların kaynakları ne? Yani bununla alakalı bir proje. Elhamdülillah 10 senede çalışıyoruz arkadaşlarla. Ve inşallah bunu bitireceğiz nasip olursa. Yani şu an bütün çalışmalar bunun üzerinde. Bunu o zaman başlayayım mı başlayayım mı? Çünkü bağlı bunun vakıf pek kabul etmek istemiyordu. Ben de ayrılırsam bunun maddi yönü karşı bir tereddüdüm vardı. Dedi, bu çalışmaya başla dedi. Çünkü dedi Mehdi'nin dedi, bu kitaplara bu şeye ihtiyacı olacak dedi. Mehdi nerede dedim. Aynen şöyle Ezhar şu an anlatırken o rüyayı yaşar gibiyim yani. Şu anda dedi hayattadır. Huruç vaktini bekliyor. Ezberledim yani. Huruç vaktini bekliyor. Sizin kurduğunuz cümle yani. Değil. O, o cümleyi ben Hayır, söylüyorum. O cümleyi tekrarlamışsınız ben, ben bu ifadeye göre. Evet. Öyle anlaşılıyor. hiç, o, o, kadar etki. Hala şu anda onu yaşıyorum yani. O şeyi. Ve çekti gitti. Gidince ortalık gene eski hale geldi. Baktım oturuyorum. Lambayı yaktım. Saat bir. Heyecanlandım. Neyse. Dışarı çıktım, dolaştım. O zaman e, Ravza kapatılıyordu. Saat dört buçuk sıralarında efendi işte dışarı çıkacak. Sen otelde kalıyorduk. Kapı sıra geldi. Efendi Hazretleri dedim ben bu gece bir rüya gördüm dedim. Müsaade arz edeyim dedim hani. Buyurun dedi. Anlattım böyle. Bana bakarak elde omuzuma koydum. Maşallah dedi. Allah var hareket dedi. Bu dedi bir zuhurattır. İnşallah görürüz. Aynen böyle hiç. Şey ve ben bu beyanatımı yeni değil 99'dan beri söylüyorum. Hoca efendi bunu zaman zaman duymuştur. İtirazlı olmamıştır. Son bir birkaç senedir ben bazı böyle değişik düşündüğünü duyuyorum. Daha düne kadar 7 sene veya 8 sene önce olabilir. Cübbeli Ahmet Hoca efendi tabancada Beyan dergisiyle yapmış olduğu bir toplantıda bana geldi. Yani şey, ispatlayabilirdi bunu. Mehdi şu anda 30 yaşında demişti. Yani. yani o günlerde aynı şeyleri konuşuyorduk. Efendi Hazretleri de ha hani söylüyor